Şimdi geçen hafta bir giriş yapmıştık. Dış ticaretin neden gerekli olduğuna dair küresel bir bakış açısı hmm, sergilemeye çalışmıştık. Ve şöyle bir tezimiz vardı. A B D, Avrupa, Asya arasında bir bağımlılık ilişkisi vardır. Ticari anlamda bunlar birbiriyle bağımlıdır. Hatta küresel ekonomi bir çarkın, büyük bir çarkın dişlileri gibi birlikte hareket eder. Üretim zincirleri, tedarik zincirleri bunların birlikte hareket etmesi halinde dünya ekonomisi açısından dinamizm gerçekleşir. Bundan söz etmiştik. Ve neden bu ilişkiler ağı neden önemlidir? A B D'nin daha az dışa açık olmasına rağmen dünya ticaretinin önemli belirleyicilerinden birisi olduğunu, hatta ilklerden, en önemlilerinden birisi olduğunu ifade etmiştik. Bugün e, küresel ticaret verilerine bağlı olarak da bunu anlamaya çalışacağız. Biraz daha anlamlandıracağız. E, Asya'nın e, görece olarak Avrupa'nın e, A B D'ye göre daha yüksek dış açıklığa sahip olma, olmasından söz etmiştik yine. Mesela Türkiye örneğinde bunu yüzde elliye tekabül ettiğinden falan bahsetmiştik. Dış ticaret dediğimiz mevzunun kavramsal olarak mal ve hizmetin uluslararası e, değişimi, mübadelesi, sınır ötesinde yaptığı işlemler, alınıp satılması demiştik. Ve e, dış ticareti, dış ticareti reel ve parasal olarak ikiye bölmüştük. Reel ticarette, e, reel dış ticaret teorisinde e, kazançlar, kayıplar, gereklilikler, amaç, kapsam, felsefe bunun üzerinde dururken parasal dış ticarette dış ticaretin parasal yönü ya da uluslararası finansın temel noktaları Dömer bilançosundan döviz kuruna varacak şekilde sermaye piyasaları, para piyasaları ve küresel kurumlar, finansal kurumlar. Bunlardan söz ediyor idik iki bağlamda ele alacak olursak. Buradaki temel modellerden birincisinin Smith'in mutlak üstünlükler teorisi olduğunu, birincisinin ilk mantıklı açıklama çabası getirmesi yönü. Nasıl ki milletlerin zenginliği böyle bir ilk iktisadi işleyişi, iktisadi sisteme ilişkin ilk mantıklı, birbiriyle örüntülü ve ilişkili, ilişkiler içeren açıklama çabası getirmesi yönüyle iktisadın başucu kitaplarından birisi haline geldiğinden bahsetmişsek, Smith'in mutlak üstünlükler teorisi de böyle, böyle bir şey ifade ediyor idi. Ricardo karşılaştırmalı üstünlüklerle bunu perçinlemişti ve burada patron diyebileceğimiz kişinin Ricardo olduğundan söz etmiştik. Yani Ricardo teorisi olarak bilinen bir teori olarak kabul edilir dış ticaret teorisi ya da serbest ticaret teorisi. Şimdi bunlar klasik anlamda olduğu için, ikisi de klasikler arasında yer aldığı için, klasik serbest ticaret teorisini oluşturdukları için ve bu temel iddiaları herkes buradan kazanır. Yani dış ticarete girenler biri az, biri çok, Dış ticareti fazla verenler daha çok, dış ticareti açık verenler daha az olmak üzere açık veren de fazla veren de bu oyundan kazanır şeklinde bir klasik öngörü vardır. Klasik iktisatçıların öngörüleri vardır. Ve bunun e, döviz kurunu belirlemesi yönüyle de iç ticaretten farklı olduğundan bahsettik. Bunu belirleyen koşullar neden e, ortaya çıkar? Madem amaç refahı artırmaktır, dış ticaret gerekli bir şey midir? Gereklidir. Çünkü coğrafi koşullarımız elverişli olmayabilir. Beşeri sermayemiz e, talep oluşturan bir faktörün belirlenmesi, bir bir malın, ürünün ortaya çıkmasında, talebi olan ortaya çıkmasında yeterli olmayabilir. Bunlar da dış ticareti gerekli kılar. Bazen savunma mekanizmaları, savunma için araç gerekebilir. Bazen otomobil için, lüks mallar için, temel mallar için, gıda malları için, zevk ve tercihlerin yönelimine bağlı olarak veya politik kararların yönlendiriciliğine bağlı olarak dış ticaret gereklidir. Bu bu soru neden dış ticaret yapar sorusunun cevabını patron Ricardo nasıl açıklıyor? Emek verimlilikleri farklıdır diyor. Yani nispi maliyetler birbirinden farklıdır diyor. Bunların açılımını bir sonraki derste yapacağız, ne demek istediğimizi. Şimdi üretim imkanları eğrisiyle açıklama yapmaya çalışırsak bunu şöyle bir tanım yapmıştık. Buradan girmeye çalışmıştık. Üretim imkanları eğrisi maksimum Türkiye ve Fransa gibi iki ülkenin üretim imkanları eğrisiyle bunu açıklamaya çalışalım. Dikkatle bakalım buraya. Türkiye maksimum yüz emek, elli, yüz ekmek, elli peynir üretme potansiyeline sahip. Sabit maliyetleri görüyorsunuz. Yani fırsat maliyetinde bir değişim olmuyor. Daha çok ekmek üretmek için peynirden vazgeçilen miktar değişmiyor. Tersi de değişmiyor. Sabit maliyetler, bu zaten klasik ticaretin, ticaret teorisinin temel öngörülerinden, varsayımlarından bir tanesidir. Türkiye'de, Türkiye en fazla maksimum yüz ekmek, elli peynir üretebilsin. Fransa'da on beş ekmek maksimum, altmış peynir üretebilsin. Burada anlayacağımız şey nedir? Burada anlayacağımız şey şudur. Türkiye ekmekte göreceli olarak daha yüksek miktarda ekmek üretme potansiyeline sahip. Fransa'da peynir üretme potansiyeline sahip. İşte burada rastgele üretim imkanları eğrisi boyunca elde edilecek, elde edilebilecek noktalar üzerinde durmaya çalışalım. Bu noktaların önemi nedir? Bu noktaların önemi şudur. İç ticaretin sınırlarını verir. İç üretimin ve iç tüketimin sınırlarını verir. Yani A, B, C, D, E, F noktalarında Türkiye maksimum üretimde bulunabilir. Potansiyel hasılanın üretebileceği, üretebilecek maksimum miktarlar noktasıdır. Ee, Fransa'da G, H, I, J, K, L noktalarında bir üretimde bulunabilir. Peki kapalı ekonomi söz konusu ise ne kadar üretirseniz o kadar tüketirsiniz. Yani ne kadar ekmek o kadar köfte gibi bir yaklaşım ile benzeştirebiliriz bunu.
Kapalı ekonomi durumunda e, üretim imkanları aynı zamanda tüketim imkanlarını gösterir ve dış ticaret yoksa ürettiğinizden fazlasını tüketemezsiniz. Şimdi burada biz dış ticareti işin içerisine koyarak nasıl bir mantıkla bunu geliştirmeye çalıştığımızı anlatmaya çalışalım. Mesela Fransa, Türkiye D noktasında bulunsun. Yani kırk ekmek ile otuz peynir üretebilecek noktada dengede bulunsun. Fransa'da I noktasında bulunsun. I'da ise Fransa'nın dokuz ekmek ve yirmi dört peynir üretebileceği nokta olsun. Bunları kırk ve dokuzu toplarsak kırk dokuz, otuz ile yirmi dört toplarsak elli dört. kırk dokuz dünyada iki tane ülke olduğunu varsa, varsayarsak kırk dokuz ekmek ile elli dört peynir üretimi gerçekleşiyor. Dünya üretimi bu kadardır. Dünya, dünya üretimi bu kadarsa dünya tüketimi de bu kadardır. Evet. Onurcuğum, Kuzey Kore kapalı ekonomidir. Ve Kuzey Kore burada çok varsayımlar içerisinde yer almaz. O tamamen dışa kapalı, kendi imkanlarıyla yaşama, kendi pişirdiğini kendi pişirdiğini tüketme konusunda örnek verilebilir. Ama bu tamamen dışa kapalı olduğunu göstermez. Bazı kaynakları, silah, mühimmat vesaire gibi bazı kaynaklarda dost müttefik ülkelerden Çin başta olmak üzere bunlardan alır. Yani tamamen sadece dış ticaret devlet kontrolündedir. Üretim, mülkiyet, dağıtım, e, tüketim ilişkileri devlet kontrolünde gerçekleşir. Böyle bir farklılığı var. Sosyalist rejimler e, bu anlamda dışı açık rejimler gibi değerlendirilemez ve dünya ticareti açısından da önemi yok denecek kadar azdır. Kendi içerisinde, kendi e, ürettiğini tüketmesi yönüyle. Şimdi e, dış ticaret iki ülkeye de kazançlı bir alışveriş imkanı sağlar mı? Şöyle bakalım. Üretim imkanları eğrisi üzerinde Türkiye'yi önce e, D noktasındayken kırk otuz bileşimdeyken C'ye doğru, yani daha çok ekmek üretmeye doğru zorlarken tercihi oraya doğru kaydırmaya çalışalım. Böylece C'ye gelirse altmış ekmek üretir, yirmi e, peynir üretebilir. Fransa'yı da bu sefer I'dan e, K'ya doğru kaydıralım. K'ya kaydırmak demek daha çok peynir üretebilme potansiyelini ortaya çıkarmak demektir. Burada kırk sekiz peynir ve üç birim ekmek üretmeye başlar. Görüyoruz çıktı bileşimi değişti mi? Önceki neydi? Şöyle hemen döneyim. Önceki toplam üretim miktarı neydi? kırk dokuz ekmek, elli dört peynir şeklindeydi. Şimdi yeni düzlemde uzmanlaşmaya doğru yönelttiğimiz takdirde bu sefer dünya ekmek üretimini altmış üçe çıkarırız.
E, ve dünya peynir üretimini altmış sekize çıkarır. Her birinde on dört ekmek ve on dört peynir üretim artışı meydana gelir. Ve dünya üretimi artar. Peki bu dünya üretiminin artması anlamına gelir ama dünya tüketimi ne olacak burada? Dünya tüketimi ile ilgili bir, bir, bir veri elimizde yok. Birbirinden habersiz de olabilirler. İşte bunlar birbiriyle buluşturmamız gerekiyor. Birbirine buluşturmak için bu farklı noktalardan etkinliğin olabileceği uzmanlaşmaya yakın diyebileceğimiz alanlardan, bu varsayımsal bir şey, neden yarar sağları görmek açısından bunlar daha önce e, üzerinde durduğumuz noktalar. Ticaret nasıl bir yarar? Fransızları I'dan K'ya hareket ettirirsek, I'dan K'ya hareket ettirirsek, yani daha fazla peynir üretmeye zorlarsak, onlara e, yirmi peynir karşılığında, ilave üretecekleri yirmi peynir karşılığında e, altı ekmek sözü vermemiz gerekiyor. Ve Fransızları, böylece Fransızları M noktasına, yani üretebileceklerinden daha yüksek düzeyde bir tüketim noktasına ulaştırabiliriz. M noktasında Fransızlar e, önceki kadar ekmek tüketir. E, öncekine göre e, dört teneke fazla peynir elde eder. Böylece Fransızlar M noktasında, yani üretim kenarısının yukarısında dokuz ekmek, üçü iç üretimle gerçekleşen, altısı ithalatla gerçekleşen ve yirmi sekiz peynir K'da kırk sekiz adet üretim gerçekleşmesi ve bunun yirmisinin ihraç edilmesi karşılığında tüketimde bir artış meydana gelir. O zaman üretim düzeyini Fransızların K'dan I'ya kaydırması ve ticaret yapması K'dan M'ye doğru geçerek daha fazla tüketim imkanlarına kavuşması anlamına gelir. K'da iken K'da kalsalardı, ticaret yapmasalardı, ne kadar ekmek, ne kadar peynir üretiyorlarsa o kadar tüketeceklerdi. Ama ürettikleri ekstra peynirin bir kısmını ihraç ederek karşılığında satın alacakları fazladan ekmekle dünya ticarette, dış ticarette tüketimini artırmış olurlar. Yani üretim imkanları ötesinde bir tüketim imkanına kavuşmuş olurlar. Evet, yeni arkadaşlarımız gelmiş. Onları göremiyorum ama buradadır muhtemelen, buradalardır aşağıda. Evet, şimdi gelelim Türkiye'ye. Yani dış ticareti anladık şey için, Fransa için üretim imkanlarının eğrisinin ötesinde bir tüketim sunması bakımından. Türkiye'ye bakacak olursak, Türkiye'de D'den C'ye kaydırmıştık. altmış ekmek yirmi peynir üretiyor. altmış ekmeğin altısını Fransa'ya sattığını, ihraç ettiğini düşünürsek, ihracatla elli dört e, ekmek Türkiye'ye tüketim amaçlı olarak kalacaktır. Ve e, satılan ekmek karşılığında Fransa'dan yirmi birim peynir alacaktır. yirmi birim peyniri alması halinde yirmi teneke ithalat, yirmi tane yurt içi üretim şurada ile birlikte e, C noktasında yirmi tüketiyor, yirmi üretebiliyordu biliyorsunuz. yirmi peynir, yirmi teneke peynir üretebiliyordu. kırk peynir tüketme imkanına kavuş, kavuşacaktır N noktasında. Ve N noktasında elli dört ekmek ve kırk peynir üretmeye başlar. O zaman e, çıktı bileşimlerini değiştirerek D'den C'ye kaydırarak Türkiye'yi e, dış sonra da dış ticareti yönlendirerek N noktası gibi ticaretle ortaya çıkacak bir tüketim düzeyini, yani on dört fazla ekmek, on teneke fazla peynir tüketecek bir noktaya ulaştırmış oluruz. Bu basitçe dış ticaretin kapalı durumla karşılaştırıldığı zaman uzmanlaşma halinde e, ülkelere getirebileceği yararlara işaret eden bir durum. Ticaret ülkeleri daha iyi duruma getirebilir. Yani üretim imkanlarının ötesinde bir tüketim imkanlarına kavuşması anlamına gelir. Şimdi burası basit bir giriş düzeyinde. Bunun diğer açılımlarını mutlak ve karşılaştırmalı üstünlükler bağlamında yine ele alacağız. Burada dünya ticaretinin kompozisyonu, yani neden dünya ticareti olmazsa olmazdır sorusunu cevaplarken dünya ticareti kompozisyona bakmamız lazım. Bu kompozisyon şunu e, gündeme getiriyor. yüz yıllık bir, bir dönem düşünün. bin dokuz yüz ile iki bin arasındaki dönem. Toplam ticaretin yüzde kırkı sanayi ürünlerinden oluşmuşken yirminci yüzyılın başında yüz yıl sonra bu yüzde yetmiş beşe kadar çıkıyor. Yani ta, sanayi ürünlerinin e, ticareti artma eğilimi gösteriyor. Aynı dönemde tarım ise yüzde altmışa yaklaşık iken dönem başında yüzde dokuza düşüyor. Petrol ve maden neredeyse çok küçük bir ticaret hacmine sahip olmasına rağmen bin dokuz yüz seksenlerde petrol krizinin doruk noktaya ulaştığı dönemde yüzde yirmi sekize, sonra da yüzde yirmiler civarına, günümüzde biraz daha düşmeye başlıyor biliyorsunuz. Petrol fiyatlarının düşmesi tüketimin, talebin e, azalmasından kaynaklanan bir durum. Ve bu e, karşılıklı bağımlılık dış ticaretin yapısal anlamda böyle bir değişime maruz kaldığını gösteriyor. Dünya ihracatı o zaman geniş dönem içerisinde, geniş bir dönem içerisinde dünya ihracatında sanayi ürünlerinin payının arttığını, teknolojik ürünleri de buraya dahil ediyoruz. Tarım ürünlerinin payının yüzde yani oranının azaldığını, enerji gibi, ham madde gibi, madenler gibi bir madendir bu da. Madencilik ürünleri olarak değerlendirilir. Bunların payının da artma eğilimi gösterdiğini söyleyebiliriz. Dünyada sanayi ürünleri lehine bir ticaret genişlemesi var. Tarım aleyhine bir ticaret genişlemesi var ve enerji lehine bir ticaret genişlemesi olduğunu söyleyebiliriz. Bu halen devam eden bir süreç. Bu da bize dış ticaretin boyutlarıyla birlikte hesapladığımız zaman daha büyük bir noktaya ulaşmamızı sağlıyor. Mesela bin sekiz yüz yetmişte buradaki Grafik kaybolmuş. Önemli değil. yüzde beşler civarında dünyanın ihracat açısından dışa açıklığı ölçülüyorsa yüz yıl sonra, yüz yüz yirmi yıl sonra bu oran yüzde yirmilere kadar yaklaşıyor. Yani neredeyse dört kattan dört kat civarında yüz yıl boyunca dünya ihracatı artma eğiliminde. Ve dışa açıklık oranı da bu bağlamda yükselmeye başlıyor. Geçen hafta bu dışa açıklık oranını hatırlayanlar olursa bahsetmiştik. Ticaretin hacmi de artıyor. iki trilyon dolar bin dokuz yüz seksenlerde dünya ticareti yüzde yedi büyüyor ve bir otuz yıl sonra dokuz kat büyümeye başlıyor. dokuz kattan fazla büyüme eğilimi gösteriyor. Mal ticaretinden söz ediyorum burada. Hizmetler ticareti de neredeyse on kattan daha fazla, on iki on üç kat artış eğilimi gösteriyor. yüzde yedi mal ticareti büyürken yıllık, ya bu üretim düzeyindeki gelişmeden daha yüksek bir oran. Niye? Çünkü üretim düzeyi yaklaşık olarak dört beş civarı. Mesela Türkiye'nin büyümesi seksen ile iki bin arasında yüzde dört civarında falan bir rakamdır. Ama dış ticareti daha yüksek oranda büyümüştür Türkiye'nin bile. Dışa açıklığı yüksek olmasının, dış açıklığın yüksek olmasının bir sonucudur veya dışa açık gelişme modelini benimsemeye başlamasının bir sonucu olarak düşünebiliriz bunu kuşkusuz. Hizmetler ticaretindeki artış daha fazla. Ve bu arada ilginç bir şekilde burada dokuz on katlık bir artış olmasına rağmen, on iki katlık bir artış olmasına rağmen dünya ticaretinin fiziki hacmi dört kattan fazla artış gösteriyor. Yani daha az miktarda fiziki olarak sınır ötesi ticaret söz konusu iken daha büyük bir değer ve hacim ve miktara ulaşan bir dünya ticaretiyle karşı karşıya olduğumuzu söyleyebiliriz. Bu küçülmeden kaynaklanıyor. Eski te-, eski bilgisayarlarla yeni bilgisayarların büyüklüğü açısından, eski telefonlarla yeni telefonların büyüklüğü açısından karşılaştırma yaparsak, makinalar, bunların büyüklüğü açısından, otomobiller, kamyon, kamyonlar, kamyonetler falan feşmekan. Daha işlevsel, daha etkin hale gelmesi sürecinde fiziki hacimde daralma meydana e, geliyor. Bir kısmı üretim tekniklerindeki değişmeyle de ilişkili diyebiliriz. Şimdi buradaki e, üzerine duracağımız ana nokta nedir? O da şudur. Dünya üretimi bir birim artarsa mal, e, mal ticareti iki birim artar. En az iki kat. Hizmet ticareti en az dört kat artar. Doğrudan yatırımlar beş altı kat artış gösterir. Hele bu e, mevzu uluslararası sermaye hareketlerinin e, artışına, sermaye hareketlerinin genişlemesine doğru yönlendirilecek olursa manzara gittikçe e, artmaya başlar. elli kat, yüz katlık büyük bir artış olgusuyla karşı karşıya kalabiliriz. Bu da bize neyi gösteriyor? Dünya ticareti büyüme eğilimi açısından yüksektir. Ama bunu da aşan bir ölçüde, çok belki kat be kat aşan bir ölçüde uluslararası finansal hareketlilikten söz etmemiz mümkündür.
Şimdi dış ticaret teorisi böyle bir e, dış ticaret bileşimini, göreli uluslararası fiyatlar, dış ticaret hadlerini nasıl oluştuğunu açıklamaya yönelik e, çaba içerisine girecek. Bu, bu teorik olarak bu konudan bahsettiğimiz zaman e, dış ticaret haddi dediğimiz şeyden e, anladığımız şudur. E, ihraç malları ile ithal mallarının görece olarak e, fiyatlarına meydana gelen dönemsel değişim. İhraç malları dediğimiz dünyaya sattığımız mal, mal ve hizmetlerin uluslararası fiyatlarındaki değişim indeksinden bahsederiz. P X diyelim biz bunu örneğin. P X diyebiliriz. P'nin e, fiyat anlamına geldiğini düşünürsek. P X ile P M dediğimiz ithal ettiğimiz malların fiyatlarını uluslararası fiyatlarındaki değişimi oranlayıp yüzle çarptığımız zaman bulacağımız e, miktar bize neyi verir arkadaşlar? E, bir ülkenin e, dış ticaret hadlerindeki değişim verir. İyileşme var, kötüleşme var. Tarım malı satıyorsanız uluslararası fiyatlar beş yıl on yıl sonra içeri, sonra gıda mallarında e, artış eğilimi çok az olmasına rağmen sanayi malı, teknolojik mal e, ithalatı ağırlıklıysa ithalat içerisinde bunların fiyatlarında düşme eğilimi genellikle ortaya çıkmayacağı için e, manzara-i umumiye neyin düzleminde ortaya çıkar? E, çoğunlukla e, sanayi mallarının sanayi mallarının fiyat, uluslararası fiyatlarının artmış olması, daha fazla artmış olması sebebiyle dış ticaret haddinin bozulması şeklinde ortaya çıkar. İşte bir haddir bu, faiz oranı gibi bir şeydir. Enflasyon oranı gibi bir şeydir. İşsizlik oranı gibi bir şeydir. Dış ticaretin üzerinde durduğu ana konuda dış ticaret haddidir. Ne kadar kazanıyoruz, ne kadar kaybediyoruz, ne kadar açık veriyoruz, ne kadar fazla veriyoruz sorusunun cevabını da aslında bu had üzerinden, bu oran üzerinden açıklamamız mümkündür. Burada başka bir konu, Dünya Ticaret Örgütü bir üst örgüt olarak işlev görüyor. Bu örgüt üyesi olan ülkeler yüzde yüz altmıştan fazla ülke, yüz altmış yüz yetmiş civarında ülke dış Dünya Ticaret Örgütü'nün bir üyesi olarak faaliyette bulunur. Bu oran bu oran gözlemci üyelerin zaman içerisinde kapıda bekleyen üyelerin de gireceği varsayımı altında çok az sayıda ülke, ne onlar örneğin Küba gibi, Kuzey Kore gibi az önce arkadaşımızın bahsettiği, başka ne var? Venezuela gibi bir kısım böyle aykırı ülkeler, İran gibi dünya sistemi içerisinde çok yer almak istemeyen ülkeler gibi ülkelerin dışında hemen hemen dünyanın büyük bir kısmının üst organizasyonu, ticaretin liberalleşmesini savunan organizasyon olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi dünya ticaretinde ana unsurlar, ana aktörler kimler? Şimdi G yedi diye bir şey duyduk değil mi? G yedi ya da D yedi. G yedi nedir? Sanayileşmiş yedi ülke. Bunlar içerisinde A B D, Kanada, Fransa, İngiltere, Almanya, Japonya, İtalya şeklinde bir sınıflama yapıyoruz. Bakıyoruz. Burada Çin hariç hemen hemen hepsi bunlar içerisinde yer alıyor. Güney Kore araya, sıyır, araya sıyrılmış ihracatçı olması yönüyle.
İthalatçılar yine hakeza Çin dışında, Hong Kong dışında e, genel olarak bütün şey e, dış ticaret, ithalat ve ihracat eğilimleri G yedi tarafından düzenleniyor. Diğerleri görece olarak daha az. İlk on beşteki pay bu. Bazıları Hindistan gibi ilk on içerisinde büyük nüfusla ithalat, e, ithalatta on on ikinci sırada yer alıyor. Diğerleri de hakeza görüyorsunuz. Burada küçük bir nüfusa sahip olup da büyük bir dış ticaret verim, verimliliğine, etkinliğine sahip olan bir tek ülke vardı. O da ihracat açısından, o da Hollanda'dır. Hollanda ithalatta daha düşük bir orana sahiptir. Görüyorsunuz. Neredeyse yüz milyar dolardan fazla, yüz milyar dolar civarında Hollanda dış ticaret fazlası veren bir ülke. Nüfusun görece olarak az olmasının az olmasına mukabil. Diğer on beş kategori ise biz yokuz mesela, ilk otuz içerisinde yokuz. Çünkü biz sıfır doksanlardan doksanlar civarında, onların altında yer alırız. Bazen doksanı artar. İhracat açısından sıfır doksanlar gibi orana sahip. Bir değiliz. Meksika'nın çok büyük büyük bir nüfusa sahip olması pet, ithalatı kaçıncı sıradaymış? on beşinci sırada dört yüz milyon. Nüfus çok büyük. İhracat, ihracatta on beşinci sırada, ithalatta daha düşük bir düzeyde. Ama değer olarak dış açık verdiğini burada da gözlemleyebiliyoruz. Meksika diyerek beğenmemezlik yapmayın yani. Orası önemli bir, e, Kuzey Amerika'nın önemli bir bölgesidir. Niye öyledir? Çünkü A B D ile aralarında serbest ticaret anlaşması var. NAFTA diye bir anlaşma. Bu NAFTA ile A B D gibi bir pazara açılma şanslarına sahip bunlar. Tamam, bir kısmını uyuşturucu uyuşturucu falan gibi o karteller, mafyatik şeylerle e, ifade edebiliriz ama e, Meksika e, potansiyelin altında e, bir ülke diyebiliriz. E, devasa kaynaklar yukarıda. İşte Daron Acemoğlu'nun kitabını okursanız orada biraz bu yapısal sorunlara ilişkin, kurumsal sorunlara ilişkin pro- problemleri görürsünüz. Ulusların Düşüşü diye bir kitap yazdı biraz. Meksika sınırıyla alakalı bir kısım e, sonuçlar da var orada. E, ama burası da sadece e, bunu ülkenin talihsizliği olarak düşünebiliriz. Son on beş ülke ise burada biz yokuz ama ithalatta varız. Niye ithalatta varız? Çünkü ihracatımız ithalata bağımlı. İhracatımız, ihracat yapmak için ithalata bağımlıyız. Geçen hafta bunu vurgulamıştım size hatırlarsanız. Mesela e, Arabistan on yedinci çünkü dünyanın en önemli petrol ihracatçılarından birisi. E, diğerler yine hakeza aşağı doğru sıralanıyor. E, ithalat açısından, ihracat açısından ithalatta Türkiye, Türkiye bir virgül üç gibi, bir virgül bir gibi şimdi düştü biliyorsunuz. Bir, iki yüz on milyar dolarlara kadar ithalat düştü.
E, ihracat da yüz doksanlara kadar yükseldi. E, ama yüzde birin altında ihracat payımız var. yüzde birin biraz üzerinde ithalat payımız olduğunu söyleyebiliriz. Dünya açısından bakacak olursak. Ve dünya üretimi açısından seksen trilyon dolarlık bir eğer bir e, dünya üretiminden bahsediyorsak Türkiye'nin payı da işte iki bin on dokuz iki bin yirmi düzleminde sekiz yüz milyar dolar civarında düşünülürse Türkiye'de e, işte yüzde birini oluşturuyor. Dünya üretiminde yüzde birini, dünya ticaretinde yaklaşık olarak yüzde birini elimize tutuyoruz diyebiliriz. E, memleketi şahanemiz için. E, ve dış ticaret teorilerini merkantilizmden başlatacağız. Smith Ricardo ile devam ettireceğiz. Neoklasiklerin e, denge arayışı katkılarından bahsedeceğiz. Sonra faktör donatım modeli ile ilişkilendireceğiz. Bu da e, klasiklerin devamı diyebileceğimiz bir teoridir. Sermaye faktörünü dahil ederek işin içerisine girer. Talebin rolünden ve yeni dış ticaret teorilerinden reel dış ticaret teorilerini e, tamamlamış olacağız. Sonra korumacılık falan konularına gireceğiz. Böylece sevgili arkadaşlar dış ticaretin amacından söz etmiş olduk. Ee, bunun refah artırıcı yönünden bahsetmiş olduk. Dış ticaretin içeriğinin değiştiğinden bahsettik. Dünya ticaret hacminin önemli bir e, değişim trendi, yapısal değişim trendinden bahsettik. Dış ticareti ana açıklayan ana unsurların maliyet farklılıkları ve emek farklılıkları, emek verimindeki farklar olduğundan söz etmiş olduk. Şöyle basitçe sorulara bakalım. Bunlardan bir tanesi bir sonraki ders üzerinde duracağımız dünya servetini altın ve gümüş miktarıyla ölçenler. Evet, merkantilizm akımı diyebiliriz buna. Ekonomik ve siyasal bir akım. Sabit maliyetler olduğu zaman dönüşüm eğrisi ya da üretim imkanı eğrisi nasıl olur? İşte az önce Fransa ve Türkiye ekmek peynir düzleminde ele alırken ifade ettiğimiz gibi negatif eğimli düz bir doğru şeklinde ortaya çıkar. Neden böyledir? Çünkü fırsat maliyeti burada bir değişikliğe uğramaz, değişikliğe maruz kalmaz. Dünya ihracatında son yüz yılda meydana gelen değişimle ilgili oransal olarak e, gelişmeler nelerdir? Sanayi ürünleri ihracatı oransal olarak artmıştır. Tarım ürünleri ihracatı e, artmıştır. Tarım ürünleri ihracatının oransal olarak arttığını söyleyemeyiz. Tersine azaldığını söyleriz. Yanlış olan budur. Maden ihracatı arttı. Petrol ihracatı arttı. Gıda malı ihracatı azalması da yanlış. Gıda malı ihracatı artış gösterdi ama buradaki ihracat oransal değil, e, fiziksel ihracat e, olarak düşünmeli, düşünmesi gereken bir durumdur. Dünya Ticaret Örgütü'nün dediğim gibi yüz altmış civarında üyenin yüz altmıştan fazla, altmış dört altmış beş civarında oldu şimdi. Dünya ihracatında en önemli ülkeler arasında olmayan şeyler. Çin ihracat şampiyonudur. Hindistan ilk onda olmaz. Kimin, kim olduğu için? A B D, Almanya, Japonya bunun içerisinde olduğu için burada yer almaz.
Şöyle bir Türkiye'ye ait hayali üretim imkanı eğrisinden bahsedecek olursak kağıt ve giysi düzleminde görüyoruz iki yüz birim maksimum kağıt üretebiliyor, üç yüz birim maksimum giysi üretebiliyor. Yanlışı arıyoruz burada. Hangisi e, giysinin maliyeti kağıda göre düşüktür? Bakıyoruz. Evet, giysi daha çok. üç yüz birim üretebiliyor çünkü, doğru. Kağıt giysiye göre maliyeti yüksektir. Ters de doğru olacaktır. Evet, üretim imkanı sabit maliyetlerimi düz olduğu için sabit maliyetlerdir. Bunu hatırlayalım. Marjinal dönüşüm oranı iki bölü üçtür. iki yüz bölü üç yüzün oranıdır bu. Ee, fırsat maliyeti de diyebiliriz buna. Kaynakları giysi üretimine aktarırken fırsat maliyeti gittikçe artmaktadır. Yani tam tersi olması gereken şey azalmaktadır diyeceğiz. Çünkü e, tersi bir tablo ortaya çıkmış olacak. Evet, e, böylece e, bu dersimizi tamamlamış olduk. Ara verdikten sonra diğer derse geçiş yapacağız.